Yani bu oğlan ne zaman bir halt karıştırsa benim şurama bir sıkıntı oturur.
Ayol sıkıntı çökmesine hacet mi var? Baksana ikimizi birden Filya'ya çağırdılar.
Ay bunlar barıştı. Vallahi bunlar barıştı. Aha da şuraya yazıyorum.
Bana bak. Bunlar evlenmiş mevlenmiş olmasınlar.
Ay yok canım artık daha neler.
Şuradan dönecektik işte. Niye dönmediniz? Niye o zaman ikimiz arabada şimdi gidiyoruz Filya'ya? Ben anlamadım ki bu işi.
Canım işte tadilat bitti. Kutlama var dedi.
Şuradan dönmeyecek miydik ya?
Ya şimdi yenge oradan dönersek ya trafik falan vardır. Yol açık işte, dümdüz gidiyoruz.
Bu benim çift olarak ilk nikah şahitliğim.
Vallahi benim geneli vurduğun zaman zaten komple ilk yani. Senin bu öncekinin mayası tuttu mu bari?
Tuttu tabii. Kuzenimin ikinci çocuğu hamile. Hı.
Hey maşallah.
Daha fazla bekleyemeyiz.
Anneler gelsin başlayacağız memur bey.
Düğüne geç kalan anne de ilk defa görüyorum.
Baksana bana bak, ben bu Necip'in numarayı doğru mu çeviriyorum? Çalıyor çalıyor açmıyor.
Rıza amcacığım, eli kulağındadır ya, ondan açmıyordur. Gelir yani şimdi.
<clears throat> O zaman şöyle yapalım. Biz geçelim, onlar da yetişirler zaten. Heh, hadi bakalım.
Yok yok olmaz. Ya düşünsene senin çocuğun evleniyor. Her anına tanık olmak istersin değil mi?
İsterim.
Trafikten kaçacağız diye adam kesen yerlere getirdi bizi.
Yahu navigasyon falan yok mu bu arabada?
Sen merak etme yenge. Benim kafa navigasyon gibidir.
<laughs> Yesinler senin navigasyonunu. Onun için mi böyle fır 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 dönüp de hala daha bir ana yola çıkamadık?
Of ya, ne çok dolandık.
Benim hiçbir şeyden haberim yok gerçekten.
Ben sana ne dedim?
E bayağı aldatıldık biz.
Bir oğluna sahip çıkamadın.
Ay sanki sen kızına sahip çıktın.
Anne, ne olur yapmayın artık.
Üzülelim mi? Hani gerçekten şimdi üzülelim mi? Siz de deneseniz artık birbirinizi sevmeyi. Ha? Bizi böyle kabul etmeyi. Hem kim ölmüş ki sevmekten?
Hadi artık.
Ha.
Kim?
Boş ver.
Değerli misafirler, bu iki gencin en mutlu gününde yanlarında olduğunuz için teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Pelin Seyhan ve Tankut Sinan Yılmaz evlenmek için kurumumuza müracaat etti.
Sen şimdi sevdiğin insanla yeni bir başlangıç yaparken benim için her şey başladığı yerde son bulacak.
Yapmış olduğumuz araştırmada evlenmeleri için herhangi bir engel
Attığın o imza benim ölüm fermanım. Beni hep seni uçurumdan kurtaran o kız olarak hatırla. Elveda Sinan.
Bir dakika.
Şimdi
Sadece bir dakika.
Hayır Sinan. Artık çok geç.
Ne oluyor Sinan? Sinan bir şey söylesene.
Gitmek zorundayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.